Yeni günden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, evimize, mutfağıma, hayatımıza hoş geldiniz. Ben bugün yemek hazırlığına başladım. Yemek çekerken dedim açılış yapayım. Yemeği yaparken pardon. Şöyle e, soğanları bir karamelize ettim. Yani güzelce bir kavurdum. Ve olmazsa olmazımız Ege'nin çıntarı, sağ olsun komşumuz verdi. Alttan ben soğanı kavurdum. Şimdi bunu da koydum. Pişmeye bırakacağım. Damla suya makarna yapıyorum. Bu arada buradaki e, kaba bir tabirle eşek turpu derler. Turp otu kaynatıyorum. Tamamen bugün doğal besleneceğiz. Şöyle makarnayı da Damla Su belki yemez dedim mantardan. Buna baharat maharat atmıyorsunuz. Sadece tuz atmanız yeterli. Bir et tadında, yani bir kırmızı etten daha da güzel arkadaşlar. Eğer yemediyseniz, Ege'ye gelirseniz mutlaka buralarda, pazarda, mazarda satılıyor. Ee, güzelce çamurlu, yani böyle çamların altında, e, püsküllerin altında yetişen bir çıntar. Ama bilmeyen, hani kendiniz gidip toplamayın. Bilmeden de Allah korusun zehirli de olabilir. Ee, bir de temizlerken çok dikkat edilmesi gerekiyor. Şeyde, e, çamların altında yetiştiği için arkadaşlar kurtlu olabiliyor. Tek tek böyle dilimlerken bakıyorum ben. Ben yine size yemekle karşınıza geldim. Kış dönemi evden çıkmıyoruz. Başka içerikte ne yapabilirim bilmiyorum. Dışarıda çıkmadığımız için çok böyle iki üç günde bir video koymaya çalışıyorum. Hani siz de sıkmak istemiyorum. Ee, evdeki hallerimiz. Yani her bayanın yaptığı yemek. <laughs> Bugün ne pişirsem ne pişirsem hep her gün herkesin dile getirdiği. Şöyle bu altını biraz açalım. Şu otu da haşlıyorsunuz böyle e, zeytinyağlı, limonlu tuzlayıp yemesi muhteşem oluyor. Bu da tamamen doğal, güzel. Ben çok haşlanmış seviyorum. Ama e, rahmetli annem daha böyle şeyli seviyordu. Hafif hani hmm, tam pişmemiş tarzda seviyordu. Ay ben size gözükmüyormuşum, pardon. Ben yine örtümü de taktım yemek yaparken. Bulaşık makinem dolu. Bugün cumartesiydi. Bugün cumartesi Damlası okulda, yine babası götürdü özel eğitime. Sağ olsun. O gittikten sonra işte evi toparladım, makine tuttum, toz aldım, her yer derli toplu. Ondan sonra arkadaşları çağırdım. Bir kahve içtik, oturduk. Bir markete gittim. Sadece yoğurt, yumurta, bir de milföy hamuru aldım yarın kahvaltı için. Ama muhterem yarın yok, pazar günü.
Ee, öyle. Şimdi bulaşığı da yerleştireyim. Şöyle göstereyim size. Su kesilecek diye de şu yoğurt kovalarına şöyle göstereyim. Su doldurdum. Dedim kesilir mesilir. Ben de şu bulaşığı yerleştireyim. Heh, şöyle. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ee, en son çarşamba günü çektiğim videoyu bunu çekerken editledim. Yayınlayacağım. Gerçekten de e, hep aynı şeyleri tekrarlamamak adına iki üç günde bir koymaya çalışıyorum. Çünkü çıkmıyoruz dışarı. Şu anda kış dönemi, gezmiyoruz, etmiyoruz. Evdeki hallerimiz. Hep de aynı şeyleri görün istemiyorum. E, mutfaktaki hallerimizi de görün. Yemek fikri olsun diye size de söylüyorum ama canınız çekmesin. Sizin o taraflarda yoksa keşke buralarda olsanız, yeseniz bunları. Bu lezzeti tatsanız muhteşem bir tadı var. İkisinin de. Mesela e, mantarın, yani mantar değil de bunun ismi çıntar diye geçiyor buralarda. Bir kırmızı etten farkı yok. Böyle kuzu eti tarzında. Hiç abartısız. İnanın e, damak zevkimin olduğunu düşünüyorum. Güzel yani. E, size de tavsiye ediyorum. İnşallah Ege'ye yolunuz düşerse. Her çarşıda, pazarda, her yerde bu dönemde tam böyle kış döneminde yağmurlar yağdıktan sonra genelde e, bu çıntar çıkıyor. Çamların arasında doğal bitkisel güzel bir şey. Şimdi ben şu bulaşığı yerleştireyim. Ondan sonra tekrar konuşuruz.
Kurbağa parmak, kurbağa parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Köpek parmak, köpek parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Ho ho! Kedi parmak, kedi parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Miau, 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 miau. Ördek parmak, ördek parmak neredesin? Vak vak. Buradayım, buradayım, işte buradayım. İnek parmak, inek parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Mö, mö. Evet arkadaşlar, şimdi biraz psikomotor beceriler çalışma zamanı. Ne yapıyoruz? Konimizi buraya koyuyoruz. Bunun adı neymiş? Damla Su koni. Koni. Evet, al bakalım. Al, koniyi al. <clears throat> Üstüne takalım böyle. Tamam mı? Üstüne takacağız. Şimdi elinle tutuyorsun, kavruyorsun iyice. Al. Tak. Taktın. Tamam mı? Şimdi sıra bunda. Aldım. Taktım. Damla Su. Aldım. Taktım. Üstünde, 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 üstünde. Koni koninin üstünde. Koni koninin üstünde. Farklı bir renk takalım.
Turuncu. Tut. Kavra. Tak. Al. Sen tak bakalım üstüne. Sen tak. Tut. Tut. Üstüne tak. Üstüne tak Damla Su. Tak üstüne. Damla Su. Üstüne tak. Ne çalıştık biraz önce? Damla Su. Bak. Üstünde. Tamam mı? A. A. Tak. Al. Tak. Damla Su. Halkayı tut. Tut. Üstüne tak. Aferin. Al. Tak. Al. Tak. Damla Su. Al. Tak. Damla Su. Al. Al. Tak. Al. Kaldır kolu. Tak. Al. Tak. Al. Damla Su al. Tak. Al. Tak. Al. Tak. Dede parmak, dede parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Anneanne parmak, anneanne parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Baba parmak, baba parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Anne parmak, anne parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Çocuk parmak, çocuk parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Bay bay Damla Su.
Bakalım şimdi neleri takacakmışız. Bu sefer baba, anne. Söyle bakalım. Baba, anne. Baba, anne. Abi. Damla Su, abi. Abba. Söyle bakalım. Baba parmak, baba parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Anne parmak, anne parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abi parmak, abi parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abla parmak, abla parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Bebek parmak, bebek parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Bay bay. Bay bay Damla Su.
Ne kadar eskimiş. Şu naylon eskidiği için arkadaşlar şöyle şeffaf naylon aldık. İki senedir kullanıyordum zaten. Allah'tan muhteremin el becerisi var. Kaplamayı muhterem yaptı. Yamaç nereye gidiyorsun? Yamaç. Yamaç. Nereye gidiyorsun annem? Gel motora yat.
Bu motor benim burada köyde elim ayağım gibi arkadaşlar. Her şeyime lazım. Sağlık ocağı, market. Elektrikli olması da artı avantaj. Ellerine sağlık muhterem.
Böreği vereyim de.
Eksik mi?
Bir tane cıvata eksik.
Düşmüş ya, tepesine bak iyice. Orada bir şeyler var ama. Ama yeter bu ya.
Bir tane de şuraya verseydim iyi olacak.
Olsun ya. Öbür tarafı şurayı da yapmayı düşünüyoruz da orayı yaparken cıvata alırız. Yere hiç düşmedi ki. Arkadaşlar bugün akşam yemeği yapmadım. Şöyle ayran, şu börekleri yaptım milföyden. Peynir, e, tahin, pekmez, zeytin. Damlası da burada. Biraz hasta oldu bu kız. E, şu anda ayran içiyor da <laughs> dudakları ondan şey. E, sabahtan hasta oldu grip gibi ama şimdi toparladı. O da börek yiyor. Dün e, Cennet ninemizin getirdiği bir börek. Onu da çok seviyor, yumuşak. E, bugün dedik kahvaltı türünde yapalım. Her gün yemek yapmak zorunda değiliz. Değil mi Damlası? Şimdi toparladı. Sabahtan beri yatıyordu Damlası. Hamdolsun Rabbime, inşallah tüm çocuklarımıza şifa verir. Kimse hasta olmasın, tamam mı Damlası? Arkadaşlar ben bir gün akşamdan, yani bir gün öncesinden ıspanakları bu şekilde güzelce yıkıyorum. Tek tek yıkadım yapraklarını. Ondan sonra sirkeli suya yatırdım. Bir gece bu şekilde yapıyorum. Damlası'nın da ilaçları burada. Ben genelde dolapta muhafaza ediyorum. Ama şimdi hasta olduğu için böyle çıkardım. dört saat arayla şu grip şurubu, şu ağrı kesici, bu mide bulantısı için, bu normal günlük kullandığı, böyle havale nöbet geçirmemesi için önlem amacıyla verilen ilaç. Öyle hem yemeği anlatıyordum, o taraftan oraya geçtim. Bu şekilde yapıyorum. Yarın ben bunu havuçlu, ondan sonra kıymalı yemeğini yapmayı planlıyorum. Yarınki planım bu şekilde, Allah nasip ederse. Şimdiden belki size de fikir olur. Söyleyeyim dedim. Bugün pazarda hiçbir şey yapmadık. Hep evdeydik. Muhterem e, zaten çalışıyordu. O öğlen üç gibi geldi. E, Damlası rahatsızlığından dolayı zaten akşama kadar Damlası da uyudu. Böyle zaman geçirdik. Hava da zaten çok çok soğuk. Şöyle göstereyim dışarı İzmir'i merak edenler için.
Şuradan da kapanış yapalım size. Şu balkonu o kadar çok seviyorum ki oturması, buradan bakması, etmesi. Şöyle. Motorumuz da yaptı. Sağ olsun. Ben de buradayım arkadaşlar. <laughs> Öyle arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Şimdiden iyi seyirler. İnşallah sağlıkla, e, sıhhatle izlediğiniz vloglar olur. Beğenerek izlediğiniz. Ben beğenerek, severek çekiyorum. Size de e, ve bize de anı kalsın inşallah. Damla suyun gelişimiyle alakalı zaten yorumlarınızı da alıyorum. Bir sene öncesindeki e, videoyu koymak istedim. Baktığımızda da inanın baya baya gelişme var. Yeni gelen aboneler bu arada hoş geldiniz diyorum. Samimiyetimizi, içtenliğimizi görüp bizi izleyen herkese sevgiler, saygılar. Allah'a emanet olun. Sağlıklı günler diliyorum. Kimseyi hasta etmesin Rabbim. Görüşürüz arkadaşlar.